Ne kadar hızlı geçiyor değil mi zaman beyler ya? <laughs> Ay. Harbi zaman çok hızlı geçiyor kankam, çok. Bugünler çok özlenecek, çok.
Sevişiyorlardı. Hadi belli değil mi yerim sana? Sana yerim belli değil mi? <laughs> Hayır. Sadece yerim belli etmek ettim sana.
Burak kitap okuyor maşallah. <laughs> Kitap mı okuyor? Can da uyuyor tabii ki. Evet, kitap okuyor. Bakayım kitabın ismi Burak. Nedir? Oo, kendini ateşle. Oo.
Rampadayım beraber, okey. Tamam, bir
Bir.
Interesting to see what will happen in the coming seconds. That's a great snap from Paz.
To look to defeat this push. There is the peak, there's the flashbang, very important. Out comes Xantares, gets nothing. Down to Paz, picks Rush out the air. Now another one from Paz. What else could he? Oh my goodness, Paz! Four from him. Absolutely unbelievable there from him. Oh my God, the ace to take the match. Oh, could you ask for an ace at a better moment? Paz stepping up.
Yeah, I'm gonna speak Turkish because this is some important days in Turkey. İyi bayramlar herkese. Türkiye desteklerinizi istiyoruz. Teşekkür ederiz herkese. Seviyoruz.
I'll get drop, okay?
Bu drop. What the fuck is jump dead? Havada vurdum adamı oğlum.
Evet. Engin kaldı sadece. Engin! Helal! Felps'i düşürüyor. Kimi düşürsek kârdır. Bir de üstlerine git Engin. Olsun. Vereceğiz roundu ama bir oyuncu daha düşürmeni bekliyoruz.
Hasar hasar. Olabildiğince hasar vermek lazım.
Evet. Ve AK'siyle Catwalk.
Yalnız short'taki oyuncunun alt ses yapmasaydı.
Evet, yakalanacak. Çok önemli değil. Fallen'ı düşürürsek Fallen da düşüyor.
Yakaladı.
Site'ı da düşürüyor Engin.
Engin ne yapıyorsun?
Peri de düşürdü. Şimdi bomba kuracak. Coldzera ile birebir kaldık. O da main tarafından gelecek ama yani bombayı kurduk Engin. Biz sadece bir oyuncu düşürmeni isterken roundu mu alacaksın? Üzerine gidiyorsun. Ama yakaladık.
It is a delight, James. See Space Soldiers getting back in this one.
Turkish fans known to be very animated, and it's good to see them getting behind Space.
5 on 3 now. So many targets for Calyx. He'll get one at the very least, and he's still alive with 6 HP. He can still get frags later on. Paz starting to creep now. Oh, that's a lovely shot. Oh, Paz! What the hell's that? The bomb's on the floor for the time being, down to a 2-on-2, and maybe there's life in SPACESOLDİERS yet. So what the hell is going on there?
Still alive! Oh my goodness, Calyx! What a masterstroke that first Eagle shot.
Daha çok video gelmesini istiyorsanız da vallahi beğenin, abone olun. Hadi görüşürüz, Allah'a emanet.